Hepinize merhaba prolar. Bugün sizlerle beraber size çok kötü bir şey göstereceğim. O da bakın, Çöp Adam Savaşları final bölümüne ne kadar kötü bir yorum geldi.
Hepinize merhaba.
Ben tabi birkaç tanesini karıştırdım da neyse. Yani onları karıştırmayalım. Bakın arkadaşlar. Şuna bakar mısınız? Beren Poyraz. Derim Brawl Stars'tı. Herkes çok sever. Mallar sevmez. Sevmediğin için malsın. Asıl sen malsın kardeşim. Senin benimle derdin ne? Doğru. Diğer YouTuber'lar istediklerinin istediğini çekmiyor. Bana gelip burada mal diyorsun, bir şeyler diyorsun. Pislik seni. Bakın arkadaşlar şimdi ne, ne yazıyor? Arkadaşlar böyle kötü zorbaların karşısında ne yazıyor biliyor musun? Dur. Sensin. Hı. Defol.